Denklem kurma problemleri bölüm 0 video 10. Yine bir oran orantı ile devam edeceğiz. Şöyle bir şey düşünelim. A bölü B 3 bölü 8 olsun. Ve bize şöyle bir şey daha versin. Hani A artı B'yi vermişti ya, biraz onu karıştıracak. Desin ki 2A artı mesela 5B, biraz da ben zorlaştırayım işi. 6, 92 olsun. Tamam mı? 92 olsun ve çözmeye çalışalım. Biz neyi? A ile B'yi soruyor tabii. Şimdi önce şunu söyleyelim. Yani bize A ile B'yi soruyor. İki tane bilinmeyen, değil mi? Dolayısıyla iki tane denklem vermesi lazım. Bize iki denklem vermiş mi? Vermiş. Birisi aslında buradaki denklem, şöyle gizlediği denklem. Bir de bu denklem. Burada bir gizli denklem var aslında. Şimdi bu gizli denklemi açık hale getireceğiz. Nasıl çözsek diye düşünüyorum, hangi yoldan. Önce şuradan gidelim. K değişkeni, kat formülü. Mesela A bölü B 3 bölü 8 ise A'ya 3 kat diyorum. Buna karşılık B'de 8 kat geliyor. Ve artık K var elimde. A ile B'den kurtuldum. İkisini de K cinsinden yazdım. Artık A'lardan B'lerden kurtulacağım. 2A nedir? 3K ile çarpınca 6K. Artı 5B 8K ile çarpınca 40K. 46K eşittir 92'ymiş. Öyleyse her kata karşı, her K'ya, her kata karşılık 2 geliyor. Çünkü bu bunun 2 katı. 45 92 katı olduğuna göre 46 da 92'nin yarısı. Pardon, 90 45'in 2 katı olduğuna göre 92 de 46'nın 2 katı. K'yı 2 bulduk. K'yı 2 bulunca gelip burada yazıyoruz. A 3K'ymış. Demek ki A 6, B 8K'ymış. 2 çarpı 8, B de 16. Bu şekilde en rahat yoldan çözebiliyoruz. Bunun çok uzun bir yolu var. O yani biraz daha zor. Onu da söyleyeyim. Oradan çözmeyin diye söylüyorum. Çok düz mantık giderseniz şöyle bir şey yaparsınız. Dersiniz ki A bölü B 3 bölü 8. Ben bunların birini karşı tarafa atayım. Mesela B'yi karşı tarafa atayım. A eşittir 3B bölü 8 mesela. A eşittir 3B bölü 8. Bunu buldum. Ben geleyim burada A'yı sileyim. 3B bölü 8 yazayım. Yani 2 çarpı 3B bölü 8 artı 5B. Artık denklemde tek bilinmeyenim B ve tek denklem var. Ama buradan bayağı iş uzar.
Yani ne oluyor? Mesela işte 46B mi oluyor? 46B bölü 8 92 falan oluyor. Oradan biraz uzuyor. Onun yerine ne yapıyoruz? Tek değişkene indiriyoruz. K parametresi veya T, A, A ve B demiyorum ki karışmasın. C bile diyebilirsiniz yani. A 3C ise B 8C'dir. Hatta pasta örneği üzerinden giderseniz pasta dilimi gibi düşünün. A 3P'ye denk geliyor. 3 pasta dilimi. B de buna karşılık 8 pasta dilimine denk geliyor deyip işte ona göre de çözebilirsiniz. 46 pasta dilimi varmış. Bu 92'ymiş. Öyleyse bir pasta dilimi 2 santim atıyorum kafanızda kolay olsun diye. Ona göre A 6 santim, B de 16 santimlik bir pasta dilimi imiş diyebilirsiniz.